Ne haber gencolar? Bugün sizlerle birlikte değişik bir oyun oynuyoruz arkadaşlar. Araba oyunu her zaman gibi. Wi-Fi kapatalım. Reklam girmesin. Oyunumuz açılıyor arkadaşlar. Ben bu oyunu daha önce çekmiş miydim hatırlamıyorum ama bakın. Sesler sesi. Ben en son bu oyunu biz biraz oynadık arkadaşlar. Çok güzel. İki bölüm açtık. Ama ben bu bölümden devam ediyorum. Play dedim. Kardeşim de evde bilgisayarıyla oynuyor. Yani aynı oyunda buluşuyoruz. Aras başka bir karakter olacak. Şimdi ilk ben gideceğim. Ondan sonra da Aras gidecek. Oyunda buluşma var. Böyle oyunlarda buluşmayı pek anlamam. Ben yok. Hadi ben Spidey'i seçiyorum arkadaşlar. Hangi arabayı alalım? Bakın ilk arabaları tanıtayım. Burada bu ne? Chevrolet yok. Bentley. Bugatti Chiron. Bunu bilmiyorum. Bunu da bilmiyorum. Bunu da bilmiyorum. <laughs> Neyse. Ben şununla gitmek istiyorum. İşte. Bununla. Bindik. Bas bakalım dostum. Aras da beni izliyor. Benden sonra Aras gelecek. Hadi bakayım. Hadi hadi hadi. Uçtum. Huhu. Dön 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 dön. İyice döndürüyorum arabayı. Lan bu ne? Hop hop arabanın kontrolü gidiyor. Aa, bu ne? Hayır hayır araba kayma. Of. Gördünüz mü hareketi arkadaşlar? Araba kırılıydı. Arabanın önü gitti. Arkanın da rengi attı. Ya gitmiyor ki arkadaşlar düzgün bir arabada. Hadi çık bakalım.
Evet. Şimdi uçuyoruz ve bas. Şimdi sıra Aras'ta. Şu an Aras oynuyor arkadaşlar. Ben hiçbir şey yapmıyorum. Aras kendine karakter seçecek. Aha, maymun oldu. Bakalım kimi seçecek Aras. Şu an Aras'ın ekranını izliyorum ben arkadaşlar. Aras dolaşıyor. <laughs> Şu an Aras'ın ekranını izliyoruz. Aha, Aras bunu seçti. Bakalım Aras neler yapacak. Bu Aras'tan şoför olmaz. Ben size diyeyim arkadaşlar. Heh, gidiyor sonunda. Biraz ters uçtu sanki Aras. Evet. Ha, başlattı. Şu an arkadaşlar ben oynatmıyorum hakikaten. Aras'ın ekranından izliyoruz şu an. O yapıyor. Ya hayır hayır çarpma. Hayır hayır hayır, düşme düşme düşme. Neyse, checkpoint aldım. Aldık. Aras gidiyor Aras. Evde ses vermiyor ki, aşağıda oynuyor. Ben yukarıdayım. Bakalım Aras bundan sonra nasıl gidebilecek. Yine bir şovunu yapıyor. Arabasını pert etmiş. Zaten bir arabayı pert etmese şaşarım. Gidiyor. Gidiyor gidiyor gidiyor. Hop hop hop. Aras Aras Aras. Allah seni ne yapmasın. Ya arkadaşlar, Aras'ın arabası pert oldu, pert. Aras'a bir daha araba vermem ben. Bu oyunun devamı gelsin mi arkadaşlar? Hadi buna şöyle. Bak ben çok istemiyorum. Buna 100 like gelsin yeter arkadaşlar. 100. 100 veya 50 gelsin, devamını çekeceğim bunun Aras'la. Aras gidiyordu. Allah. Aha uf. Arabasını yine pert etti bu çocuk. Yine. Evet arkadaşlar, yine ilk ben gidiyorum. Sonunda Aras gidecek. Aras umarım izler beni. Oma bu ne lan? Aras bunu yapamaz ki. Ben Joker'im. Bugatti seçiyorum lan. Aldık.
Bas. Bas bakalım Bugatti Show. Arkadaşlar bu ne ya? Araba resmen düz duvarda tırmanıyor. Ha. Ah. Gidiyorum, gidiyorum. Çarpabiliyor muyum? Evet, çarpılıyormuş. Aha, renkli yol. Ah. <gasps> Az önce hızlandırıcıyı alamadım. Çok korktum. Hadi uçabilir miyim? Hayır. Uçtum. Arkadaşlar gidiyorum. Gidiyorum. Hayır ya. Olmadı, olmadı. Ana, gördünüz. Baştan aldım. Orası neydi ya? Maşallah rampa müthişti orada. Bakın arabayı bırakınca kendi gidiyor zaten. Yola uyuyor. Bakın arkadaşlar, uyuyor yola. Bakın like atıp abone olmayı unutmayın. Gidiyorum, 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 gidiyorum. Al şu hızı. Yay. Yine mi? Yine mi? Ne yapacağım ben arkadaşlar? Bugatti oğlum. Niye yapamıyorsun? Abi. <laughs> Ya bir sus, zırlama. Bugatti iyi git oğlum bak. Abi gidiyorum işte, ne istiyorsun ya? Kolaysa sen git. Aa, bak o zaman zor oldu Bugatti, bana öyle sorular deme. Ha bak böyle beynini yakarım işte. Tamam tamam. Al şu hızlandırıcıyı. Ha bak bu sefer de buraya uçacağım. Oh hayır. Hayır. Ben kaybettim. Neyse bari arabadan çıkayım da öyle düşeyim. Joker suya düşerken. Şimdi Aras geliyor arkadaşlar. Evet, Aras'ı izliyoruz. Seçti. Oh. Ne seçecek? Ha gidiyor. Ha bunu seçti. Aras oğlum Aras. Öf Aras öf. Sen yapamazsın ki. Bakalım arkadaşlar Aras yapabilecek mi? Ben yapamadım. Aras hiç yapamaz.
Ben yapamadıysam zaten Aras'ın yapması imkansız. Arkadaşlar zaten ben yapamadım. Aras'ın yapması imkansız. Gidiyorum. Gidiyorum arkadaşlar. Gidiyorum. Aa! Like atıp abone olmayı unutmayın. Sizlere bayılıyorum lütfen. <laughs> Ya lütfen bir like, bir abone. Hop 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 hop. Bak nasıl ya? Benim geçemediğim yerden bu nasıl geçti? İşe bak arkadaşlar. Of. Arkadaşlar. Ya benim geçemediğim yerden bu geçti. Aha rampa. Bu sefer dur şey seçelim. Maymunu seçeceğim ben. Maymun oldum. Hadi hadi buna. Buna bindim. Aç. Şimdi top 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 yes şimdi dip şip. Uçuyorum göklere müftevem selam harmanı. Bu nerede çarşafım? Uç uç 300 yaptım az önce. Evet arkadaşlar gidiyorum. Gidiyorum hadi uçabilirim ben. Ben İmen kafayım. İmen adam. İmen. Evet İmen uçuyor. İmen. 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 O neydi lan? İyi ki uçabildim ha. Checkpointler de biraz yavaşlatıyor arkadaşlar. Bakın yavaşlattı. Uçtum. Bakın. Bakınız. Nasıl? Nasıl ya? Yaptığını sayılıyor ama. Bir daha yapacağım inadına. İnada bir daha yapacağım. Haydi uç. Hadi be atlayamadım. Şimdi Aras geliyor. Aras bakalım ne seçecek. Spidey seçti Aras da. Aha Bugatti. Ana Bugatti seçmedi. Şaşırdım ha. Evet. Aa, arkadaşlar bu arabanın modelini şimdi anladım. Ferrari bu. Hakikaten. Gidiyoruz gidiyoruz. Evet Aras uçtu. Aras uçtu. Zaten uçmasa şaşarım.